Kripto paraların yaygınlaşmasıyla beraber birçok ülkede ödeme aracı olarak kullanılması da arttı. Devletler arası ticarette, teknoloji alışverişlerinde, oyun içi satın alımlarda ve daha birçok alanda kripto para ile ödeme yapılabiliyor. Tüm bu gelişmelere son olaraksa uçak bileti alımı eklendi. Uluslararası kripto para borsası Binance, kullanıcılarının uçak bileti alıp rezervasyon yapabilmeleri adına yeni bir ortaklık duyurdu. Binance Pay ve Crypto Air Tickets şirketleri arasında gerçekleşen bu anlaşmayla kullanıcılar dijital paralarıyla uçuş işlemlerini yapabilecek. Binden fazla havayolu şirketiyle ortaklığı bulunan Crypto Air Tickets'la bu birleşme tek tıkla sayısız havayolu şirketinden işlem yapma imkanını sunacak. Ayrıca ilerleyen zamanlarda kullanıcıların indirimler ve benzeri avantajlardan da faydalanabileceği kampanyalar sunulacağı açıklandı. Kullanıcılar işlemlerini Binance uygulamasına giriş yaptıktan sonra Marketplace üzerinden mini uygulamalar sekmesine tıklayarak Crypto Air Tickets'a erişim sağlayıp işlemlerini gerçekleştirebilecekler. Kullanıcılar tarafından Binance Pay üzerinden ödeme yapılabilmesinin en büyük avantajı ise ek ücretin olmaması ve işlemlerin tamamen ücretsiz olması görülüyor.